Ключи здесь, сумка, паспорт с собой, очки тоже. Сегодня солнечно. Я готова, выхожу. Я вышла из дома.
Всем привет, друзья. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere bugün hareket fiillerini uygulamalı olarak anlatacağız. Daha önceki Çelyabinsk videosunda bahsetmiş olduğumuz e, sokağa, cadde, e, Kirova Caddesi'ne gideceğiz. Orada kahve içeceğiz ve oraya giderken de e, yolda, evden çıkarken ya da eve girerken hangi hareket fiilleri kullanıyoruz bunları e, sizlere söyleyeceğiz ve anlatmaya çalışacağız. Yani uygulamalı bir e, hareket fiilleri videosu olacak. Eğlenceli ve güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hem de e, zor olan bu konuyla ilgili görsel olarak daha akılda kalıcı ve eğlenceli bir video olacak. E, hareket fiillerinde ben de zorlanıyorum ve tahmin ediyorum ki sizler de zorlanıyorsunuzdur. O halde bu videoyu muhakkak izleyin ve e, söylediklerimizi uygulamaya çalışın.
На самом деле не так уж и солнечно сегодня, можно и без очков пойти гулять. Пойдем?
Пойдем гулять.
Пойдем.
Evet arkadaşlar, пойдем гулять biliyorsunuzdur. Hadi gezmeye gidelim anlamında. Gelecek zamanla söyleniyor. Давай пойдем гулять ve biz de şu anda e, gezmeye çıktık. Gezmeye gidiyoruz.
Сейчас мы отошли от дома.
Отошли от дома demek ki e, evden uzaklaştık. Lakin çok fazla uzaklaştık değil. Yani yakınındayız ama birazcık uzaklaştık. E, daha çok uzaklaşmakla ilgili olarak başka bir fiil var. Onu da söyleyeceğiz. Rusçadaki hareket fiilleri böyle. Evden biraz uzaklaştık, daha çok uzaklaştık, <laughs> orta uzaklaştık, uzaklaşmamış da olabiliriz gibi <laughs> Rusça hareket fiilleri var. Ee, böyle dediğim gibi kahve içmeye giderken yolda kullanabileceğimiz hareket fiillerini kullanmaya devam edeceğiz. Ee, Maria Rusça şekilde söyleyecek. Ben de e, elimden geldiği kadar Türkçeleştirmeye çalışacağım. O zaman görüşürüz.
Давай здесь перейдем дорогу.
Давай, но светофор красный, поэтому подождем. Давай, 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 давай.
Мы переходим дорогу по пешеходному переходу.
Evet, şu anda yolu geçiyoruz demek istiyor. <laughs> Yol, yolu karşıdan karşıya geçiyoruz gibi bir kullanımı var yani bunun. Вот.
Вот, мы перешли дорогу.
Biz yolu geçtik yani yolun karşısına geçtik.
Ben susadım. Давай зайдем в магазин, купим воды.
Evet, зайдем yani e, mastar hali зайти. Arkadaşlar зайти fiili Rusça'da şöyle kullanılıyor. Bir yere kısa süreliğine uğrayıp çıkmak. Yani зайдем dediğinde hadi girip bir şey alıp çıkalım anlamında e, kullanılan bir fiil зайти, зайдем. Давай зайдем магазин. Şimdi mağazaya giriyoruz. Bir şey alıp çıkacağız. Мы вышли из магазина и идем дальше. Yani diyorum ki biz mağazadan çıktık ve e, devam ediyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. E, tabii bunların hepsini, bu fiillerin hepsini biz şu anda yürüyerek yapılan fiiller olarak kullanıyoruz. Biliyorsunuz Rusça'da araçla yapıldığı zaman e, değişiyor. Onu da biraz ileride anlatacağım.
Вот совсем недавно мы прошли мимо розового здания, это здание школы. Сейчас мы обошли этот небольшой сквер и сидим на лавочке.
Hı hı. Evet, az önce bir pembe bir okulun yanından geçtik. Daha doğrusu pembe bir binanın yanından geçtik. E, o pembe bina da okuldu dedi. E, ve bir parkın et, parkı dolaştık dedi. Aslında park demedi. Skver dedi ama bence park burası bayağı büyük bir park. Ama Ruslar böyle bu tarz yerlere, daha e, küçük olan parklara ve özellikle de kendi evlerinin önünde ise neydi? Skver.
Сквер.
Skver diyorlar. Bence park gayet de güzel bir park. Ee, Abaşli demek yani hepsini dolaştık, her tarafını dolaştık. Yani için, içine girdik ve bakılabilecek e, her yerini görüp gezdik anlamında söyleniyor. Böyle bir hareket fiili. Hani biz her yerini gezdik derken onlar abaşli diyorlar. Aynı anlam. Ama tabii dediğim gibi işte e, Rusya'da seksen tane e, hareket fiili var. Yavaş yavaş öğrenmeye devam edeceğiz.
Сейчас мы проходим через мост, или можно еще сказать, мы идем по мосту.
Yani arkadaşlar bunun anlamı, bunun meali, Türkçe meali. E, şu anda köprüden karşıya geçiyoruz. Köprüyü geçiyoruz anlamında kullanılıyor. Ee, Yaşar.
Мы проходим мост, köprüden geçiyoruz ya da мы идем по мосту.
Hı hı. Köprünün üstünde yürüyoruz.
Да.
По мосту. Köprüde yürüyoruz. Köprüyü geçiyoruz anlamında kullanılan iki tane e, hareket fiili mevcut. Hava güzel, sıcak. E, ben biraz daha soğuk bekliyordum. O yüzden kapşonlu sivitimi aldım ama şimdi terliyorum. Çıkaracağım sanırım birazdan. <laughs> Gelmek istediğimiz sokağa geldik arkadaşlar. Dükkanlar açık, müzik çalıyor. Geçen haftaya göre biraz daha canlı, biraz daha fazla insan var. Şimdi bakalım Rusçası nasıl söyleniyormuş.
Вот мы и дошли до улицы Кирова. Сейчас погуляем по ней.
Мы e, дошли до улицы.
Дошли до улицы.
Дошли до, da, дошли до.
До улицы Кирова.
Yani şili şili daşli. Yürüdük yürüdük geldik anlamında.
Evet.
Ayrıca şey de kullanabiliriz. E, мы пришли de diyebiliriz. O da aynı anlamda. Yani geldik, мы пришли, e, мы уже пришли, biz geldik anlamında kullanılabilir. Дошли до улицы ili e, пришли aynı şekilde kullanabilir. Şöyle biraz sokağı size göstermek isterim arkadaşlar. Evet, insanlar var, az. Tabii normal zamanda e, bu karantina öncesinde burası çok kalabalık bir sokak oluyordu. Gençler buralarda e, gitar çalıyordu, şarkı söylüyordu. E, bayağı kalabalık oluyordu. Hele hafta sonu böyle güneşli bir hafta sonunda çok daha kalabalık olurdu. Şu anda da iyi. Yine eskisine göre insanlar var. E, burada artık karantina kalktı diyebiliriz. Yani önlemler azaltıldı. E, sadece kapalı alanlarda maske takma zorunluluğu var. Onun haricinde açık alanlarda maske takma zorunluluğu yok. İnsanlar yavaş yavaş hareketleniyorlar. Her şey şimdilik burada iyi gidiyor. Şöyle biraz da sokağa, sokaktaki güzel yapıları size göstermek istiyorum. Şurada eski bir taş bir yapı var. Şimdi restorana falan çevirmişler. Restoranlar açık ama içeride müşteri, müşteri almıyorlar. Ee, sadece sipariş verip kapıdan alıp gidebiliyorsunuz. Böyle sistem şu anda burada bu şekilde. İşte Çelyabinsk'le ilgili videoda da anlatmış olduğumuz o Çelyabinsk'in en uzun, en yüksek binası da burada. Onu da size tekrar göstermiş olayım bu cadde üzerinde.
Мы подошли к Макдональдсу.
Evet arkadaşlar, benim çok sinir olduğum e, yeni bir e, hareket fiilini daha sizlere tanıtalım. Padaşli. Bu da vardık, bu da geldik. seksen tane geldik var. Ama yakınına geldik. Yani bir on adım sonra ulaşacağız anlamına geliyor. Niye böyle bir fiile ihtiyaç duymuşlar hiç bilmiyorum ama böyle bir hareket fiili var. Padaşli, yani kapısının önüne, yakınına geldik. Yani vardık, Türkçe geldik. Bu kadar. Şimdi e, buradan bir kahve alalım. Bayağı sıra da vardı az önce. Sırayı bekleyelim, kahvemizi alalım. Sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, size burayı da göstermek istedim. Burası da şehirdeki enteresan yerlerden birisi. Bu duvarda isimler var, görüyorsunuz. Böyle. Şu ileride de bir ateş yanıyor. Aynı şekilde bu tarafta da var. E, duvarda isimler var. Bu isimler İkinci Dünya Savaşı esnasında e, ölen kişilerden bazıları, kahramanlık yapanlar olarak burada isimleri yazıyor. İleride de bir ateş yanıyor. Onu da size e, göstereceğim. Rusya'da her şehirde bu ateşten bir tane var. Ve bu ateş sürekli yanıyor. Hiç sönmüyor. Yani yedi yirmi dört ve yılın her zamanı sürekli yanıyor. Bu da e, İkinci Dünya Savaşı'ndaki zaferler, yani Almanlara, Hitler'e karşı Rusların almış oldukları zaferi temsil ediyor. Biraz daha yaklaşınca daha net göstereceğim size. Evet arkadaşlar, işte bu anıt, zafer anıtı. Hitler'e karşı kazanılan zaferin anıtı. Dediğim gibi bu ateş e, doğal gazdan ve Rusya'daki bütün şehirlerin hepsinde böyle bir ateş yanıyor. Hiç sönmüyor. Şu anda buraya kadar da sıcaklığı da geliyor. Bayağı iyi yanıyor yani. Ee, ve ayrıca bir gelenekleri varmış Rusların. Şu anda hala devam ediyor mu bilmiyorum ama daha yani devam ediyordur da daha seyrek olarak devam ediyor sanırım. Ee, evlenen çiftler, genç çiftler nikahlandıktan sonra bütün şehri gezip e, ondan sonra da e, bu anıta gelip buraya çiçek bırakıyorlarmış. Yani şey anlamında herhalde bu yaşadığımız günleri e, sizlerin e, sizlere borçluyuz anlamında, hani bir teşekkür etme anlamında. Nikah kıydıktan sonra gelip buradaki bu anıta çiçek bırakıyorlarmış. Bu da enteresan bir bilgi olarak sizinle paylaşmak istedim.
А сейчас мы сели в трамвай, поэтому мы не идем, а едем. Едем домой.
Hı. Evet, burada da hareket fiillerinin bir araçla gidildiği zaman nasıl e, söylendiğini öğrenmiş oldunuz.
Сейчас мы доехали на трамвае до магазина, сделаем наши покупки на неделю и вернемся домой.
Hı hı. Tramvayla mağazanın, yani alışveriş merkezinin yakınına kadar geldik e, diyor. Доехали до магазина. Hatırlıyorsanız sokakta şey demiştik. Мы do мы дошли da мы дошли до мы дошли до Макдональдса demiştik.
Мы дошли Макдональдса.
Yani yakınına geldik. Burada da aynı mevzu geçerli. Sadece araçla geldiğimiz için доехали diyoruz. Доехали до магазина. E, всё, bu kadar. Şimdi alışverişimizi yapacağız. Tabii alışverişi çekmeyeceğim. Ee, sonra eve dönerken e, kullanacağımız, eve döndüğümüzde kullanacağımız başka hareket fiilleri olacak. Onlarla görüşürüz.
Вот мы и вернулись, мы подошли к нашему дому.
Я очень устал, потому что э, я нес продукты из магазин, э, из, из магазина до дома, э, потому что у нас нет э, машины. Evet arkadaşlar, e, eve geldik dedi Maria. Ben de e, nos dedim. Nos taşımak fiili ama elle taşımak bir şey. Araçla değil de elle taşımak. Yani hamallık yapmak diyebiliriz buna. E, geçmiş zaman hali yani nos. Ben de dedim ki mağazadan eve kadar eşyaları taşıdım. Çünkü e, arabamız yok dedim. Eğer arabamız olsaydı, arabayla taşımış olsaydık o zaman e, везти fiilini kullanacaktık. Onu da geçmiş zaman hali ya вёз olacaktı. Tabi o zaman я устал demeyecektim. Вот, мы вернулись, да, biz döndük. Ee, еще есть глагол движения? Я думаю, есть, но этот видео хватит. Много глагол мы уже узнали. Ya <laughs> Rusça'ya geçtim. Çok iyi biliyorum artık. <laughs> Çok fazla bu video için yeterli fiilleri öğrendik diye düşünüyorum. Sonraki videolarda farklı fiillerle devam edebiliriz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Böyle masa başında oturup kağıt kalem üzerinden bu hareket fiillerini anlatmaktansa böyle bir video yapmayı tercih ettik. Daha önce de çok fazla soruldu fiillerin halleri, bu hareket fiilleri nasıl olacak diye. Karmaşık bir konu. Böyle parça parça ileride de başka videolarla anlatmaya devam edeceğiz. Uygulamalı bir anlatım olduğu için daha başarılı anlayacağınızı umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşene kadar paka paka.
Пока-пока. Я пришла домой.